13 Mart 2020 Cuma gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Bir fırt çekeyim kahvemden. Espresso. Şimdi arkadaşlar sizinle bir derdimi paylaşmak istiyorum. Dertler ve sıkıntılar paylaştıkça azalırmış. Gerçi biz 2 senedir burada paylaşıyoruz. Sadece çoğaldı. Ya mesele şu. Ben size daha önce de bahsetmiştim. YouTube'la bir sorunumuz var falan diye sürekli olan. Bazen bizim videolar başladığında reklam çıkıyor. Bazen hiç çıkmıyor fark ettiyseniz. Hiç çıkmıyorsa demek ki o video bize YouTube'dan bir şey getirmiyor, kazandırmıyor demek. Şimdi diyebilirsiniz ya sen bu işi param için yapıyorsun falan. Çıkar bir iki kişi kesin öyle diyen. Öyle değil de şimdi bir videoyu hazırlaması 6-7 saat. Vallahi yani bunu hazır yani sadece burada konuşmak 1 saat, 1,5 saatini alıyor adamın. Bunu göndermesi, orada hazırlanması, sonra gelmesi, onu YouTube'a koyması 40 dakika falan yani. 2 GB'lık bir şey YouTube'a koyduğun zaman öyle bir şey. Vesaire, bunlar o içeriğinin yazılması falan gerçekten şey yani düşünün yani böyle yani basit hiçbir spesyal efekti olmayan bir videolar için bile böyle sürüyor arkadaşlar. İster istemez diyorsun ki ulan madem YouTube böyle bir şey yapıyorsa bize de getirsin yani ama işte bu YouTube böyle şerroluk yapıyor. Son 4-5 video patladı. Bize dedik bu nedir, normal değil yani. Hadi iki videoda bir patlar da yani son 4-5 video nasıl oldu falan diye. Arkadaşlar öğrendik ki hani şu bizim şu bir aydır konuştuğumuz illet var ya dünyayı saran. İşte ondan bahsettiğin zaman monetize etmiyormuş senin videoyu. Vallahi billahi içinizde yani YouTube videosu falan yapanlar varsa buna dikkat etsinler. Bu konudan hiç bahsetmesinler. Dolayısıyla bizim bu illete bir isim bulmamız lazım. Ben şimdi illet aklıma geldi. İşte salgın, illet. Siz anlayın yani neden konuştuğumu. <laughs> Ulan biz ümmetinin liderine sansür uyguluyor diyorduk. YouTube sansürün daniskasını uyguluyormuş bize de böyle. İşte öyle bir sorun var. Bundan sonra o kelimeyi telaffuz etmiyoruz arkadaşlar. İllet. Bunun adı illet. Oldu mu? Yani illet dediğim zaman anlayın neden bahsettiğimi. O zaman Sesli Gazete'ye geçelim.
Karanlıklar içinden şafakla gel, günle gel. Karanlıklar içinden şafakla gel, günle gel. Kan ve barut içinden dirençle Gel kinle gel, gel gülüm gel, gel gülüm gel. Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun, bizim olsun alın terimiz hey.
Evet, güzel bir ezgiyle başlayalım dedik. Ben bunu sosyal medyada gezinirken görmüştüm. Kimdir bilmiyorum ama gerçekten güzel söylüyor. Kendisi profesyonel mi yoksa öylesine mi çekilmiş bilmiyorum ama gayet güzeldi. Dolayısıyla bu haberde kimden bahsedeceğimi az çok anlamışsınızdır. Türkiye'de hak ve hukuk ihlali biliyorsunuz gün geçmiyor ki devam ediyor ama aslında her sesli gazetenin ilk haberi bunlara ayırmak lazım. Gerçi sesli gazeteler yetmez de buna. En azından bu iki günde gördüğüm en önemli haberlerden bir tanesiydi. Grup Yorum üyeleri biliyorsunuz. Türkiye'de işkence, zulüm silsilesi, ümmetinin lideri, ümmetinin lideri, Gestapo şefi, sonra kolluk kuvvetleri, işte onun polisleri falan biliyorsunuz. Bitmiyor bir türlü. Bu adamlar Grup Yorum biliyorsunuz ölüm orucundalar. Ölüm orucu, kimseye bir zararları yok. Kendilerinden başka kimseye bir zararları yok şu an için. Bir güçleri yok. Topları, tüfekleri, bilmem neleri yok. Adamlar sadece kendilerini bir şekilde zulüm karşısında böyle ifade ediyorlar. Polis baskını yapılıyor arkadaşlar. Halkın Hukuk Bürosu'nun bildirdiğine göre ölüm orucunda bulunan Grup Yorum üyeleri Helin Bölek ve İbrahim Gökçek'in kaldığı eve polis baskını düzenlendiği ve Gökçek ve Bölek'in nerede olduğunun bilinmediği açıklandı. Halkın Hukuk Bürosu'ndan yapılan açıklamada ölüm orucu direnişçilerine daha önceki kitlesel ölüm orucu eylemlerinde irade dışı müdahale işkencesi denenmiş ve bu müdahaleler eylemcilerin hayatını kaybetmesine, sakatlanmasına veya vücudunda kalıcı hasarlar oluşmasına sebebiyet vermiştir. Ya arkadaşım ya bu <laughs> sen niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya, değil mi? Ya, demek ya zevk alıyorlar demek ya. Şimdi bu adam bir hani şeyci olsa, politikacı olsa, bilmem neci olsa yıldırmak için falan yaparsın derim. Bir gücü vardır, arkasında bir adamlar var lan. Grup Yorum yani sadece sevdiği adamlar var. Twitter'dan onlara destek veren insanlar var yani. Bu adamların ölüm orucu yapmayla sana ne gibi bir şeyleri olabilir? Başka bir daha korkunç bir şey vardı. Daha korkunç değil yani. Bu da korkunç bir şey arkadaşlar. Sait Sefa'nın Twitter'ında gördüm. Ölüm orucunda olan Grup Yorum üyeleri Helin ve İbrahim'in kaldığı evi basıp onları ve refakatçilerini zor kullanarak gözaltına almaları yetmezmiş gibi Armutlu'daki cemevini de basıp ortalığı dağıtmışlar. Hiçbir değere saygıları yok diye bir şey söylemiş. Evet. Ya <laughs> Alevi Derneği'nin neyse ibadethaneyi niye bunu yapıyorsun ya? Ya bu kadar insanlıktan çıkmış olamazsınız ya. Ya yani her sesli gazetede böyle bir umut arıyorum, bir ışık arıyorum. En azından bu sefer çıkmamışlardır falan diye. Yok yani.
Veli Saçılık'ı tehdit eden bilmem işte o ülkücüler bilmem neciler ciddi ciddi adamı tehdit ediyorlar filan. Yok işte her yazdığını EGM'ye şikayet edenler filan, Emniyet Genel bilmem o şimdi meşhur oldu ya, nerede troll var hemen seni ne yazarsan yaz altına işte etiketliyor, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne <laughs> filan şikayet ediyor. Benim tavsiyem yani Veli Saçılık'a, ben o tip adamları, beni etiketleyenleri ben de Sokak Hayvanları Barınma Derneği'nin bir Twitter adresi var. Oraya etiketliyorum. Gelsin alsınlar diye yani, yoksa orada sokakta başıboş gezmesine gerek yok. Yine yapmışlar, tehdit etmişler. Hatta bu tehditten sonra Twitter adresinden ona destek veren birisini ülkücüler gitmiş dövmüş filan. Böyle bir şey. Bu yetmiyormuş gibi biliyorsunuz Küçük Ahmet arkadaşlar. Küçük Ahmet kanser hastası. Almanya'ya gittiler. Zoraki sanki çok büyük bir lütufta bulunmuş gibi en sonunda pasaportunu falan alabildi, annesiyle gitti. Orada bir hafta kaldı kalmadı geri geldi. Çünkü oradaki doktorlar artık tedavi için çok geç olduğunu söylemişler. Yani bunun ne anlama geldiğini artık biliyoruz ama artık düşünmek de istemiyoruz. Bu çocuğun başına bir şey gelirse bunun sorumlusu katil, ümmetinin lideri, Gestapo şefi ve işte saz ekibi yani. İnsanları böyle öldürüyorlar. Yani direkt <laughs> kafasına sıkmasına gerek yok. Bu bunların yöntemi. Böyle seviyorlar yani. Annesinin söylediği bir çocuğun hayatıyla oynadılar. Çok geç kaldık, çok geç bırakıldık demiş. Bu çocuk gibi yüzlercesi var Türkiye'de arkadaşlar. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Küfür bile edemiyorum artık. Bir dahaki habere geçelim. Evet, en son kaldığımız Sesli Gazete'de ümmetinin liderinin Putin ziyareti ve Putin'in onları 2 dakika bekletmesi mevzu vardı. Bunun yankıları devam ediyordu. İşte Gestapo şefinden Çavuşesku'suna kadar herkesler bir şey söylemişti ama bir tek ümmetinin lideri söylemişti. O da yorumda bulunmuş. O da demiş ki herhangi bir kasıt yok <laughs> demiş. Herhangi bir kasıt yok tabii. Çünkü herhangi bir kasıt var derse Rusya ile karşı karşıya gelecek. Bunu ister mi ümmetin lideri? İstemez. Ondan özür bekleyecek. Ne bileyim kınayacak falan bir şeyler yapacak yani. İşte konsolosunu çağıracak. Ne bileyim bir şey olacak yani. Karşı karşıya gelmek istemez çünkü ümmetinin liderinin gücü yetmez buna. Ümmetinin liderinin gücü ancak işte kanser hastası küçük Ahmet'e, annesine, işte çocuklarıyla bebekleriyle hapse attığı annelere, grup yorum üyelerine falan onlara yeter yani. Nerede zayıf, fakir fukara var onlara gücü yeter. Böyle yetmiyor bunlara gücü. Adamların üzerine hiçbir şey yapışmıyor arkadaş. Yani Putin bunların suratına bilerek tükürse diyecekler ki ya yok vallahi yani normalde Putin şuraya tükürdü ama rüzgardan o bizim yüzümüze geldi, öyle bir niyeti yoktu falan diyecekler. Öyle adamlar bunlar. Türkiye borsalar, ne borsaları ya? TBB Başkanı Feyzioğlu, Barolar Birliği Başkanı. Türkiye'den hiç olmadığı kadar umutluyum. Yeküne baktığımıza ilerlemeyi göreceğiz demiş yani. Yani normalde tamam ufak tefek şeyler var ama yani genele baktığımız zaman çok iyi gidiyor her şey <laughs> falan demiş. Türkiye'de gazetecilerin 4-5 tane gazetecinin hapse atıldığı hafta söylüyor bunlar. Yani hukuk dışında ne varsa onlarla alakalı konuşuyor adam. Hukukla alakalı hiçbir şey söylemiyor yani. Çok ümitliymiş ama biz senin suratına baktığımız zaman ümitlerimiz kırılıyor, umudumuz kayboluyor. İşte o bizden giden umudu sizler çalıyorsunuz yani Türkiye'de. Şey demiş ümmetinin lideri Putin'e, buradan elde edilen petroller yardımıyla, Suriye'den bahsediyor arkadaşlar. Buradan elde edilen petroller yardımıyla, bakıyor musunuz? Yani başkasının ülkesindeki petrollerle neler yapacağının planını yapıyor adam. Biz işin müteahhitlik tarafını yaparız. Tek bildiği de bu müteahhitlik, bina yapmak. Başka hiçbir şey bilmiyor. Çünkü teknolojidir, bilimdir, ilimdir, Ar-Ge böyle şey hiçbir şey yok. Böyle bir kaba şekilde koyacaksın, inşaat yapacaksın yani. Başka hiçbir bildiği bir şey yok bu adamın. Eğer mali noktada destek verirseniz, bir de para istiyor. Mali noktada destek verirseniz, ulan mali noktada destek verirsen herkes yapar bunu. Bütün herkes inşaat yapmayı biliyor yani. Bir tek sen mi biliyorsun yani? Gelin bu yıkılmış Suriye'yi ayağa kaldıralım. Suriye'yi ayağa kaldıralım. Sana ne Suriye'den ya? Çünkü orada kendine ait bir düzen istiyorsun yani. Kaldıralım dedim. Putin de olabilir dedi. Aynı teklifi Trump'a da yapabilirim. Adam Türkiye'ye gidiyor, her yerde rezil ediyor böyle. Kim bilir bu adam bunu teklifi ettiğinde bu ümmetinin lideri bu adamlara arkasından kıs kıs gülmüşlerdir. Ya, salağa bak bize ne teklif ediyor falan diye. Ulan o adamların senin orada inşaat yapmana ihtiyacı mı var? HTS kayıtları ortaya çıkardı. Burhan Kuzu bir kez görüştüm dediği uyuşturucu baronu Zindaşti ile defalarca konuşmuş. <laughs> Biliyoruz bunu zaten. Hakkında soruşturma bile yok ya. Ulan adamlar tweet atsa 2 saat sonra kapıya geliyor polisler. Başka ne görüyorum? Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı. Evet, başında dediğim gibi artık illet diyoruz. İllet, salgın neyse.
Biliyorsunuz 2-3 haftadır arkadaşlar yok o vakadan bizde yok olmaz, biz çok iyi çalışıyoruz, sıkı çalışıyoruz, işte ülkece böyle önlemimizi aldık falan böyle konuşuyordu. Sonra yumuşamaya başladı bu. Olabilir, bilmiyorum. Yani bir şeyler var, çıkacak yani de bu. En sonunda çıktı. Yalnız çıktığı günden bir süre önce burada Fransa'daki haberlerde de şey yapmıştım, dinlemiştim. Dünya Bankası 12 milyar dolar mı ne bütçe ayırmış bu durumdan, bu salgından muzdarip olan <laughs> ülkelere vermek için. Hemen bu çıktı. O gün ne varsa bizde de böyle bir vaka bulduk filan dedi. Vakayı bulan nerede bu? Söylemiyoruz yani hastanın şeyi açısından, ne denir o Türkçesi, işte konfidansiyelite, mahremiyeti açısından söylemiyoruz. Ne, ulan bari hangi şehirde olduğunu söylemiyor. Belki de bilmiyorlar. Öyle bir şey de yok yani. Tespit edemedikleri bir şey. Bilmiyoruz falan. Söyleyemeyiz. Bütün herkesin mahremiyetini ortaya çıkartırlar. Herkesin yok o adam içki içiyor, yok işte bilmem ne yapıyor var ya bunlar işte CHP'lerin falan gösterirler böyle. Gazetecilerin adreslerini linç eden adamlara verirler. Onlara evlerine, adreslerine göndertirler falan. O zaman şimdi bu olay olduğu zaman mahremiyeti düşündü. Hastanın mahremiyetini ondan dolayı vermiyorlarmış falan. Tabii parayı duyunca o bu arada bizden hani gittiği iddia edilen o hastalar vardı biliyorsunuz. İşte Estonya, İsrail, Singapur filan, işte Amerika en son dedi 86 yaşında bir kadın geldi filan dedi. Muhtemelen o işte 12 milyar <laughs> dolardan sonra yok yok onlar bizden gitti. Vallahi bizim onlar filan diye demiştir, içinden öyle geçirmiştir yani. Evet zaten öyle diyor. Türkiye'de bu illet yok diyemem. En son şeyi buydu. Ondan sonra ortaya çıktı arkadaşlar. Başka bununla alakalı başka şeyler de var. Bakıyorum, bakıyorum arkadaşlar. Şu çok iyi. Yeni Akit Gazetesi. Yeni Akit Gazetesi. CHP'li Eren Erdem İran'dan bu hastalığı getirmiş olabilir mi diye bir şey. Vallahi billahi ya. Vallahi billahi öyle demiş. Eren Erdem de mesaj yazmış. Demiş ki ya benim yurt dışı yasağım var, nasıl çıkıp getireyim falan diye. Oradan getirin. Böyle bir şey nasıl bir kafadır ya. Allah'ım ya Rabbim. Fahrettin Altun İletişim Bakanı, danışmanı <laughs> neyse bu adam. Bilim adamlarımız söyleyecektim. Bu illete karşı çözüm bulmak için durmaksızın çalışıyor falan demiş. Durmadan, hiç durmadan çalışıyorlar. Hangi bilim adamı bu? TÜBİTAK'ın başına geçirdiğiniz hayvanat bahçesi <laughs> müdürü mü hangisi? Çok merak ediyorum. Konyalı bilim adamları mı falan? Konyalı olmasa da Afyonlu bilim adamlarımız falan harıl harıl çalışıyordur yani muhtemelen.
Başka bu konuyla alakalı birden tabii şeyler arttı arkadaşlar. Maskedir bilmem, insanlar kolonya kuyruğu oldu. Bu arada tanzim satış kuyrukları vardı. Tanzim satışları tekrar geri gelse de şu kolonya şeylerini bir şey yapsalar, fiyatlarını falan düşürseler yani. Arkadaşlar bir artmış işte, adamlar böyle Twitter'da herkes paylaşıyor. İnternetteki sabah fiyatlarıyla öğleden sonraki fiyatlarını falan. Maske 10-15 liradan 180 liraya, 1 litre kolonya fiyatı 12 liradan 35 liraya, 250 mililitre dezenfekte fiyatı 3.50'den 15 liraya falan yükselmiş. Çok güzel bir tweet vardı. 99 depreminde biliyorsunuz. İşte çok böyle bir şişe su arkadaşlar. Ya deprem olmuş, insanlar ölüyor. İşte 1 liralık suyu adam 15 liraya falan satıyor. Böyle şeyler anlatılıyordu. Öyle bir tweet vardı demek. Fırsatçı bir millet yani. Türk milleti fırsatçı yani. Türkiye'de biliyorsunuz gidersiniz işte otobanda falan kar yağar durur. Birdenbire böyle zincir satan adamlar belirir. Yağmur yağar birden şemsiye satan adamlar. Ulan sen bunu mu bekliyorsun filan yani. Fırsatçı 3 liralık şemsiyeyi sana 15 liraya satar. Sonra da o şemsiye açılır mı? Açılmaz tabii. Başka bu şeyle alakalı ne görüyorum arkadaşlar? Şu da çok iyi alakalı olduğu için. Bu hastalık nedeniyle yerli otomobilin tanıtım toplantısı ertelenmiş. TOGG'un bir toplantısı yapılacakmış. Bu arada 3-4 gün önce bununla alakalı 2 ay önce demişler ki işte bu tarihi vermişler bu hafta. İşte temel atma töreni olacakmış. Fabrikanın temel atma töreni. <laughs> O tabii yok ortada. Fabrika yok, arsa yok, bir şey yok. İşte bundan dolayı arkadaşlar bu TOGG'un tanıtım toplantısı ertelenmiş. Hastalığa şükretsinler yani Allah'tan. Artık onu erteleyebildiğince ertelerler. 3 sene geçer, 4 sene geçer. Vallahi biz hastalıktan dolayı yapmadık falan derler yani. Çok güzel bir bahaneleri var artık. Sağlık Bakanı yine bu maskelerin işte fahiş fiyatları bilmem ne falan onunla alakalı demiş ki maskede vatandaşlarımızın kolay erişimi olmadıkça, doygunluk olmadıkça ihracat izni vermeyeceğiz. Yani ilk önce iç piyasaya şey yapacaklarmış. Maske sizin için önemli tabii. Çok önemli. Yıllardır zaten İslamcı maskesi, milliyetçi maskesi, vatansever maskesi falan böyle değiştirip duruyorsunuz ama <laughs> sadece onları takınca karşıdan da öyle göründüğünüzü zannediyorsunuz ama gözüküyor yani onun arkasında neler, kimlerin oldu. Maske sizin için önemli bir unsur. Şu da son haber olsun bununla alakalı. Cübbeli Ahmet. Çok merak ediyorduk değil mi? Yani bununla alakalı bir tedbiri falan olacak mı falan diye.
Bulaşıcı bu işte salgından korunmak için rivayetleri yarın paylaşacağım demiş. Yani bugün paylaşacakmış. Paylaştı mı paylaşmadı mı bilmiyorum. Ama çok ciddi bir performans bekliyorum ben Cübbeli'den. Artık böyle okunmuş muska falan da olur. Muska olmazsa maske de olur. Okunmuş maskeler falan. Bakalım neler paylaşacak arkadaşlar. Ümmetinin lideri tabii şey demiş. Bir vaka var, salgın değil. Tek bir örnek. Yani tek numune bir şey var. Haberi yaparken ayağım bir şeye dokundu. Sert bir şekilde kesilmiş olabilir. Ekliyorum. Aynı salgın haberleri. Ümmetinin lideri bir şey söylemiş. Biliyorsunuz dün artık ilk vaka Türkiye'de çıktı. Demiş ki bu bir vaka değil, salgın değil, tek bir örnek demiş. Tabii eşantiyon bunlar. Ya bunu dert etmesine gerek yok ki. Geçen Akit gazetesinde çıkmıştı zaten. Bu salgından ölen Müslüman şehit olur mu olmaz mı filan diye. Şehit olabiliyormuş. Ümmetinin lideri şehitler tepesini doldurmaya çalışıyor zaten. Yani bu sayede o şehitler tepesini istediği kadar, istemediği kadar insanla doldurabilir. Başka bir şey daha vardı. Yine Sağlık Bakanı bir tweet atmış biraz evvel. Demiş ki 2 ay direnelim. Yazın virüsün etkisi azalıyor. Bilim kurumumuzun öngörüsü bu yöndedir filan. Tamam, mantıklı olabilir. Hani SARS virüsü vardı 2002'de 2003'te böyle havalar ısınınca kaybolmuştu da bu o kadar büyük çaplı bir şey değil. Yani bu kadar dünya çapında bir şey değildi bu SARS hastalığı. Özellikle Asya'yı içine alan bir bölgedeydi. Güney Yarımküre'de şu anda yaz yaşanıyor. Avustralya, işte ne bileyim biraz daha sıcak bölgeler, tropik, işte Singapur'dur, Suudi Arabistan'da görüldü artık biliyorsunuz. Yani burada sıcak yok mu da yani nasıl 2 ay bekleyince yazın gidecek mi bu? Benim de anlamadığım bu. Evet, Habertürk yazarı ve gazetecisi Serdar Turgut diye bir adam varmış. İtiraflar. Gazetecilik şehvetine kapılıp hata yapmamak için <laughs> yaptığı işi bir şehvet olarak görüyor adam. Yazılarımı yazmadan önce saraydan izin alıyorum demiş. Zaten saraydan izin alıyorsan o yaptığın şey gazetecilik değil, kalem memurluğu. Yani o işte saraydaki kralın neyse o padişahın hatıralarını, anılarını kaleme alan bir adamsın. Bir de izin alıyorum diyor ya. Şimdi biz bunu başka gazetecilere, işte havuz gazetecilerine falan böyle şeyler söylediğimiz zaman adamlar diyor yok biz özgür gazetecileriz falan diyor. En azından samimi buldum adamı. Valla. Yani en azından adam çıkıp demiş ya ben saraydan izin alıyorum bunun için falan diye. Tebrik ediyorum bu konuda. Başka, Almanya'nın Türkiye'ye silah ihracatı 2019 yılında 2 kat artmış. Bir de bunlar da bir işine gelince işte bir Türkiye'yi kınarlar, bilmem ne yapar, işte ümmetinin liderini eleştirirler. Türkiye'deki haksız hukuksuzluklardan, adaletsizliklerden dem vururlar <laughs> ama Türkiye'de silah ihracatı yapmaya devam ederler.
Avrupa politikacılarının ikiyüzlü tarafını hiç sevmiyorum. Eski AKP'li vekil Poyraz'a 9 koltuk birden verilmiş. Yuh, hepsini aynı anda mı oturuyor değil mi? Ters çevir, öyle otursan yine yetmez. Bu adam şeydi, Kooperatifler Birliği falan herif 100.000 TL falan maaş alıyordu. Bir zamanlar bunun haberini yapmıştık. O 9 tane bir de şey, bunların nasıl bir şeydir bu? Huzur hakkı denen bir şey varmış. Bir de huzur hakkı alıyor. Yani 9 tane maaşın var. Buna rağmen huzursuzsun ve hala huzur hakkı mı alıyorsun? Nasıl bir şeydir bu? İşte ben böyle haberler çıktığı zaman geçen de söyledim. AKP'liler birbirine girmiyor mu? Hani böyle hani 10 tane köpeğin önüne bir çanak atarsın. Herkes o çanaktan yemek için kavga eder ya bütün köpekler. Şimdi demiyor mu ya biz de 9 tane koltuk istiyoruz o zaman falan demiyorlar mı acaba? Bunun ne özelliği var mesela değil mi diğerlerine nazaran? Merak ettiğim bir konu bu. CHP'li başkandan HDP çıkışı. Ben Türk milliyetçisiyim, yanımda HDP'li görmek istemiyorum demiş. Sen Türk milliyetçisi değilsin, sen faşonun tekisin yani, HDP'li görmek istemiyorum. Ne olmuş yani HDP'li görünce? CHP'li başkandan. Tamam, CHP'nin içinde de herkes farklı farklı düşünebilir de CHP'de <laughs> sen ne diyorsun? Bu zaten mimli bir adam. Bu acayip acayip şeyler yapıyordu. Bolu Belediye Başkanı. Türkiye zaten solculuk ve sağcılık açısından garip ve tuhaf bir ülke. Normalde işte ne bileyim Çankaya'da, Ankara'nın Çankaya'sında, İstanbul'un Etiler'inde sol partiye oy verilirken işte Kayseri'nin köyündeki çiftçi, emekçi çiftçi sağ partiye oy veriyor. Yani sol ve sağın ne kadar ters düz olduğunu anlamak için böyle normalde dünyada böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu adamın da yaptığı bu yani. Solcu adam, milliyetçiyim falan. Bir tuhaf buluyorum ben. Evet. Ali Ağaoğlu'nun eski kız arkadaşı. <laughs> Arkadaşı olmasa eski kızı gibi bir şey olacak. Eski kız arkadaşı komşusunun paspasına çişini yapmış arkadaşlar. Çok önemli bir haber. Tabii çok önemli bir haber. Paspasına çişini yapmış. Bezini sıkı bağlayın kızın ya. Yani bezi demek ki durmuyor altında, gidiyor sağa sola işiyor, pisliyor. ÜMT'nin lideri AKP grup toplantısında İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını okumuş. Biz ilkokul 2. sınıfta okumuştuk bunu. Ezberletmişlerdi. Ama geç değil yani, geç de olsa okumuş. Çok iyi bir haber. İyi Parti'den istifa eden Tuba Vural Çokal AK Parti grup toplantısına katılmış. <laughs> Zaten İyi Parti kapansa oradakilerin geçeceği tek parti AKP yani. Hadi MHP'ye geçsinler. Dolayısıyla AKP, İyi Parti, MHP ben bir fark görmüyorum açıkçası. İşte politikacılık böyle, politikayla uğraşmak böyle bir şey yani. Hani bazen burada söylüyorum, bana arkadaşlar diyor ona niye şey yaptın, o iyi ben tamam kötü demiyorum yani. Yani şimdi bu kadın bunu yaptı, kötü bir insan değil. Ama politika böyle bir şey. Yani pazarlık yapıyorsun çünkü pragmatiksin. Fikirlerinden ziyade pragman, yani Şeyin önde, çıkarların önde senin. Kendi çıkarların ülkenin geleceği, ülkenin çıkarlarının önünde geliyor. Bu böyle bir şey, öyle bir şey olsa zaten geçmez kimse. Dolayısıyla bunu herkes yapabilir. Bütün partilerde olan bir şey yani bu. Açıkçası çok da <laughs> yadırgamadım. Ali Babacan YÖK'ü kaldıracağız diye bir şey söylemiş. YÖK'ü kaldıracağız. YÖK'ü 2002'de AKP gelirken de söylüyordu YÖK'ü kaldıracağız diye. Yıl 2020, YÖK kalkmadı. Kalkmadığı gibi YÖK'ü kendi bünyesine aldı ümmetinin lideri. Bu da YÖK'ü kaldıracakmış. Bunlar böyle başlıyor bu modeller. Ondan sonra <laughs> zaten kalıyor. Ünlü Türk ozanı Banu Alkan'ın dediği gibi yani kaldıramazsan kaldırırlar gülüm diye çok ünlü bir şey vardı. Evet, Fox TV'den tutuklanan arkadaşlarımıza sansür diye bir haber. Yeni Yaşam Gazetesi. Yeni Yaşam Gazetesi'nin gazetecileri tutuklanmıştı geçen hafta, gözaltına alınmışlardı. Fatih Portakal, Fox Ana Haber'de tutuklanan gazetecilerin isimlerini sayarken arkadaşlarımızı görmezden geldi. Yayınlanan haberde Kılıçdaroğlu'nun arkadaşlarımıza seslendiği bölümde sansürlendi diye bir şey. Şimdi Fatih Portakal denen bir adam, bir de o İsmail diye birisi var bunların yanında. Böyle muhalefet sosunu bandırılıp çıkartılmış bir kere. Yani üzerinde gördüğün o sostan dolayı bu adamlar muhalif falan olmuyor. Muhalif falan değil. Bu herifler kanser hastası küçücük bir çocuğun ismini zikretmeye korkan adamlar. Yani bırak gazeteciyi. Demek ki 2 hafta önce falan yaşandı yani bir destek ver dendi. Adam oralı bile olmadı. Türkiye'de herkes kendi mahallesinin muhalifi arkadaşlar. Yani bir muhalif başka bir mahalleden değilse birbirlerini sevmiyorlar zaten, böyle bir şey. Kardeşim ismini zikretsen ne olur yani? Bunların ismini zikretsen ne FETÖ'cü olursun, ne İslamcı olursun, ne Kemalist olursun, ne işte CHP'li, ne PKK'lı, ne Kürt olursun. Yani bunların ismini zikretmekle sadece insan olursun ya. İtiyan çomağı hazırla. Biraz evvelki haberde A Haber'den bahsettik. Bak karşımıza çıktılar. Şimdiki haber onlardan bir haber. Türkiye bu işte illeti, artık ismini zikretmiyorum, yok eden milli cihaz mı üretti? Bomba iddia falan. Cihaz mı üretti? Soru mu soruyorsun? Yani sorman hata. Günaha girersin, cehenneme gidersin, şirk koşmak gibi. Tabii ki üretti. Seri üretime geçti şu anda. Konyalı, Erzurumlu bilim adamlarımız gece gündüz Altun'un dediği gibi Cumhurbaşkanı danışmanı çalışıyorlar, ürettiler ama bunu gizli tutuyorlar. Niye? Çünkü elin Almanı, Fransızı bunu görürse, duyarsa ne olacak? Kıskanacaklar, sonra nazar değecek filan. Tabii yani öyle. Yalnız cihaz mı ürettiği, ben cihazı çok anlamadım. El alem dünyada aşı üretmeye çalışıyor, ne bileyim ilaç üretmeye çalışıyor. Bizimkiler cihazla kafasına mı vuruyorlar acaba? Öyle mi öldürmeye çalışıyorlar? O da bir soru benim için.
Şaka bir yana da demin şeyi gördüm. Fatih Erbakan, Erbakan'ın oğlu. Bu işte şeyi, hastalığı dünyaya İsrail yaymış filan. Ulan komplo teorisi üretmeye gelince yine bir numarayız. Kimseye kaptırmıyoruz onu. Ama ürettiğimiz o komplo teorilerine bir çözüm bulmaya gelince de yine bir numara biziz. Biz bulduk. Bunun ilacı bizde filan gibi cihaz, pardon, cihazı bizde. Yani komplo teorisini de onun antidotunu da biz üretiyoruz. Böyle garip bir milletiz biz. Evet, çok enteresan bir haber. Şule Perinçek yılın kadını seçilmiş. Manisa Kamyoncular Derneği tarafından. Değilse de kim tarafından? İzmir Milli Piyango Satıcıları ve Şans Oyunları Bayileri Esnaf Odası tarafından yılın kadını seçilmiş. Yılın kadını olmayacak o. Yılanın kadını seçildi demek daha doğru. Bunu düzeltip gelin siz. Bunlar da son haberler olsun çerez niyetine. Ondan sonra da bitirelim. Şu Sputnik çok dikkatimi çekiyor. 2-3 günde bir sizin de fark etmişsinizdir. Hep şey paylaşıyorlar işte Rus teknolojisinin Amerikan teknolojisinden ne kadar iyi olduğunu gösteren haberler. İşte Rus savaş uçakları Amerikan savaş uçaklarından şöyle iyi, Rus topları şöyle iyi, daha iyi falan gibi. Komik oluyor tabii ki. Bu işte mesela en son bir tane haber paylaşmış ama bu haberi Anadolu Ajansı'ndan mı paylaşmış, Anadolu Ajansı mı ondan paylaşmış? Muhtemelen tam tersidir. Diyor ki F-35 savaş uçağında 883 tasarım hatası tespit edildi. Hataların 162'sine yönelik herhangi bir düzeltme planı yok filan diyor. Doğru tabii. Lada da çok sağlam araba. Lada marka arabalar tabii ama Mercedes'lerde de bayağı bir hata tespit etmişler tabii. Oluyor böyle şeyler. Şey de işte Anadolu Ajansı da bunu almış arkadaşlar ve Anadolu Ajansı demiş ki 883 tane tasarım hatası tespit edildi. Aynı şeyi tekrar etmiş. Yalnız 883 tasarım hatası tespit edildi. Ben başka bir şey anlıyorum. Bu uçakları Türkiye'ye vermiyorlar artık, vermeyecekler. Kedi uzanamadığı ciğere ne dermiş? 883 tane tasarım hatası vardı dermiş. İşte öyle arkadaşlar. O zaman bugünlük de Sesli Gazetemizin sonuna gelelim. Bir sonraki Sesli Gazete'de görüşmek üzere diyorum ben size. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan her türlü öpüyorum. Sağlık ve afiyetle birkaç gün sonra görüşmek üzere arkadaşlar.